EGO Genel Müdürlüğü olarak başkentimizde çevreci ve sürdürülebilir ulaşım modlarından birini daha hayata geçiriyoruz. 25 adet elektrikli bisiklet ve 60 adet elektrikli bisiklet şarj istasyonunun kullanımına başlanılacak. Ankara'mızın muhtelif yerlerine, metro istasyonlarının yanlarına bunların montesi gerçekleştirildi. Elektrikli bisiklet ve elektrikli skuterların kullanım verileriyle elektrikli bisiklet paylaşım sisteminin başkentimizde kurulması amaçlanmakta.